Binlerce tarihi esere ev sahipliği yapan Topkapı Sarayı'nda yine tarihe damga vuran saatlerin bulunduğu yeni bir müze kuruldu. Koleksiyonerlerin başını döndüren daha önce hiç görmediğimiz 380 özel saatin sergilendiği müze yakında ziyaretçilere açılacak ama öncesinde Milli Saraylar Başkanı Doktor Yasin Yıldız müzenin detaylarını Kanal D Haber ekibine anlattı.
380 saatten oluşan her biri birer hazine niteliğinde bir koleksiyon.
Hepsi türünün tek örneği, hepsi hazine niteliğinde. Zamanı durduran eşsiz saatler Topkapı Sarayı'nda ilk kez görücüye çıktı.
Topkapı Sarayı'nın saat koleksiyonu dünyadaki birkaç en önemli koleksiyondan bir tanesi.
Topkapı Sarayı'nın ikinci avlusunda yer alan Has Ahırlar bölümü saat müzesine dönüştürüldü.
Koleksiyona girildiğinde ziyaretçileri birçok döneme damga vuran Türk saatleri karşılıyor. Türk saatlerini diğer saatlerden ayıran en önemli özellik ise zaman ve ezan vakitlerinin kusursuz belirlenmesi.
Bir kısmı Avrupa saatleri, bir kısmı Türk saatleri, hepsinin bu sarayda kullanıldığını, Topkapı Sarayı'ndaki yaşamın bir parçası olduğunu biliyoruz.
İşte sadece bu koleksiyonun değil, dünyada eşi benzeri olmayan görkemli, ihtişamlı boy saatleri 1700'lü yıllarda İngilizler tarafından yapıldı. Biri sedef kaplama, diğeri de baştan sona altın kaplama. Bu saatler görenleri büyülüyor.
Topkapı Sarayı'nın saat koleksiyonu da dünyadaki en önde gelen birkaç saat koleksiyonundan biri, ilk üçten biri olduğunu söyleyebiliriz.
Masa saatleri içerisindeki en özel saatlerden birisi de 1810 yılında Napolyon tarafından 2. Mahmud'a hediye edilen işte bu altın saat. Dünyada sadece 7 tane var ve hala kusursuz bir şekilde çalışıyor.
Çok büyük bir ekip çalıştı, Milli Saraylar uzmanlarından oluşan. Arkadaşlarımız bugün dahi eserlerin konservasyonu ile ilgili çalışmaları yürütüyorlar.
Topkapı Sarayı'ndaki saat koleksiyonu hazırlıklar tamamlandıktan sonra ziyarete açılacak.